Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Son dönemde hipersonik füze yarışına sahne olan dünya, İngiltere Genelkurmay Başkanı Nicholas Carter'ın sözlerini konuşuyor. Carter, Putin yönetimindeki Rusya'nın gelişmiş silahlardan oluşan savaş sandığı olduğuna dikkat çekerek bu durumu İngiltere için ciddi bir tehdit olarak nitelendirdi. Dünya yaklaşık 2 yıldır tabiri caizse koronavirüs ile yatıp koronavirüs ile kalkıyor. Ancak 4.9 milyondan fazla cana mal olan Covid-19 gezegenimizi tehdit eden tek konu değil. Özellikle son yıllarda ülkeler arasında artan gerilim ve askeri yatırımların hızla artması uzmanları bir hayli eleştiriyor. İngiltere Genelkurmay Başkanı Nicholas Carter'ın açıklamaları ise tehlikenin ne boyutta olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Carter, Putin yönetimindeki Rusya'nın gelişmiş silahlardan oluşan savaş sandığı olduğuna dikkat çekerek bu durumu İngiltere için ciddi bir tehdit olarak nitelendirdi. General Carter, bu durumun Birleşik Krallık hükümetini ve silahlı kuvvetleri Moskova'dan gelecek tehditlere karşı tetikte olmaya zorladığının altını çizdi. İngiliz ordusunun bir numara Kremlin'in denizaltı teknolojilerindeki ilerlemelerinin batılı müttefikler için büyük bir güvenlik endişesi olduğunu da sözlerine ekledi. Geçtiğimiz haftalarda Amerika Birleşik Devletleri tarafının antibalistik füze anlaşmasından çekilmesinin ardından Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasında silahlanma yarışı başladığını belirten Putin, barıştan yana olduklarını vurgulamış ancak Rus ordusunun envanterinde bulunan silahları Amerika Birleşik Devletleri ile kıyaslayarak adeta gözdağı vermişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.